Saygılar, sevgiler, Casino Slot Dayısı'nda herkese selam olsun. Pragmatik oyunlardan Buffalo King oyunundayız. Megaways yani satın almalı oyunda. Bir önceki videoyu izleyenler bilirler. Güzel bir çekim yaptık orada. Hemen banka hesabımıza düştü. Oyun kendini hatırlattı. Dedik ki gelelim Buffalo'ya bir imza atalım. Merak edenler için şöyle ufak bir info vereyim. 20.33 akşam saatlerinde oynuyorum. Oynadığım siteyi merak ediyorsunuz arkadaşlar. Yoruma bırakıyorum. Ayrıyetten de oynadığım sitede arkadaşlar sizler için bir deneme bonusu da veriyorlar. Bu deneme bonusunda sizler siteyi deneyebilirsiniz. Çekimlerde sorun yaşamazsınız. Dayının yeğeniyim deyin yeter. Neyse oyunumuza geçelim. 13.000 liralık bir kasa, daha sonra 14.000 liralık bir kasayla sizlerle beraberiz. Valla Buffalo renkli bir oyun. Hayvanat bahçesi temalı. Hayvanat bahçesi demeye gerek yoktu işte, hayvan temalı neyse. Şimdi 14.000 lirayı tamamladık. Şöyle ufaktan bir geçişimizi başlayalım. Böyle bir ısınma hareketleri yapalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu benim tarzım. Şöyle 140 liradan bir 10 turbo spin yapalım. Şöyle güzelce bir gidelim. Oyunda sanki böyle hafiften bir lag var gibi de herhalde bir şeyler yine kasıyor amına koyayım. Ya şuradan şöyle bir kapatayım. Şunu kapat. Böyle biraz düşür. Düşür. 6000 lira free spin bizim için ideal diye düşünüyorum. Kasamızın yarısı. Şöyle bir giriş yapalım. Free spin giriş yapalım. 4 tane bonus bizi karşılıyor. Hadi bakayım 300 lira bir ödemesini yaptı. Bugün boğalara dans ettireceğiz. Dans. Hadi bakayım. Güzel X'lerimizi toparladık. 9x. Hadi biraz daha arttırsak sol üstteki kasayı. 3 bonus geldi. Uzatmalara gidiyoruz. Güzel hareketler bunlar. Temiz. 11 free spin'imiz zaten vardı. Ek olarak bize free spin verecek. 5 free spin verecek. Güzel. Kaçırmasaydık keşke X'leri ya. Hadi bakayım. Kedicikler miyavladı. 540 lira 2x geldi. Bir x daha düşürürüm oradan. Bir x daha düşseydi güzel olurdu. 582 lira güzel çıkarttık kasayı. Nice dedi bize. 1854 lira. Hadi bakalım. Devam.
Hadi bakayım. Buradan bir cacık çıkmaz. Devam. Güzel. 2x. Birkaç x daha indir bakayım oradan. Hadi bakayım. Kedicikler de miyavladı. Şöyle bir x indir bize. 2x'i sağ üstte var. Bir de 2 bonus ama 4x yine iyi. 1800 lira kazandırdı yani bize, iyi. Of. Güzel. Biraz daha katlar mıyız kasayı? Neyse sağlık olsun, 1000 lira. Boş gideceğine. Üf. Üf. Yine uzatmalara gidiyoruz. Var ya. Bir free spin'de iki kere uzatmaları aldık. Artı 10 yani. Bayağı iyi. Oyun şu an bonkör. Böyle tam zamanında yakaladık herhalde yine. Abi yani oynamanın saatleri var arkadaşlar. Öyle kafanıza göre her saatte oynayamazsınız. Bazı arkadaşlar buna inanmıyor ama ben inanıyorum yani. Bu benim totemim. Ben akşamları oynuyorum arkadaşlar. Çok güzelsin be. 9x oradan. Bir tık daha gelir miyiz? Hadi bakayım bir tık daha. Ah. Neyse neyse güzel. Hadi bakayım. Ya yatırdığımızı çıkardık şu anda. Şöyle ahım şahım bir artıya geçmedik. Hani artı 10 free spin yakaladık. Hadi bakalım. Bayağı uzun sürdü zaten free spin'i. Uf. Orada 10x mi var? Pardon 15x mi var? Hadi bakayım bir tık daha yükseltir miyiz kasayı? 126'ya yükseldi. Abi orası var ya şöyle bir 500-700 lira falan olsaydı var ya kırardık parayı, anasını avradı içinden geçerdik. Harbi içinden geçerdik. Hadi bakayım. Güzel güzel. 8000 lira diyebiliriz arkadaşlar. 22 free spin'i 7914 lira kazandırdı bize. 6000 liraya. 2000 lira kârdayız. Hiç fena değil. Başlangıç için çok güzel. Biz buradan anlıyoruz ki tansiyon yüksek arkadaşlar. Oyun bize böyle biraz gel gel yapıyor. Biraz geleceğiz. Ama doğru noktada duracağız. Önemli olan bu arkadaşlar. Bu slot oyunların tarzı bu şekilde. Şöyle ufaktan ağzına bir bal çarpıyor. Ondan sonra kepçeyle alıyor. Biz ona düşmeden çıkacağız, gideceğiz. Hadi bakayım. Şöyle tekrardan ara ısınma oyunu yapıyoruz.
Ya bu ara ısınmalarda güzel şeyler yakalayabiliyoruz arkadaşlar. Yani free spin yakaladığımız oluyor. Büyük kazanç yakaladığımız oluyor. Ayrıca de şöyle oyuna bir ara ısınma atıyoruz. İyi. Bak 780 lira geldi. Bak 1170 oldu. Bir tık daha gider o. Gitmedi olsun. Şöyle spinlerimiz bitsin. Tekrardan free spinimize geçelim. Buralar biraz sıkıcı olabiliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle hemen free spinimize geçelim. Şöyle 6000 lira değil de 5400 küsuratlı olsun. Hadi bakalım. Ayrıca oyun sizin davranışlarınızı da ölçüyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyun size verdiğini siz daha da arttırmanızı bekliyor. Hani 6000 lira verdi, yatırdık, 7000 lira aldık. Şimdi 7 yatırsam o 8-9 alırım ya da 10 alırım. Hani oyun verdikçe sanki siz de free spin bakiyesini arttırıyor musunuz gibi bir algı yaratmaya çalışıyor. O algıya sakın düşmeyin. Biz de zaten burada 5400'e düşmemizin amacı da bu. Yani 6000 lira tamam 8000 lira verdi. Hani o benden bekledi ki 6000 lira değil de 7-8 bin lira daha free spin alacağım ama ben 5400 yaptım. Öyle bir ters köşe hesabı. Bir bonus inseydi güzel olurdu. Güzel olurdu. Harbi güzel olurdu. Neyse devam. Bakalım bu taktikler, totemler her zaman tutmuyor arkadaşlar. Yani %100 net bir şeyler söyleyemem. Kusura bakmayın. Hani biz burada kendi taktiğimizi, totemimizi deniyoruz. Sizler de deneyin. Sizlerin de bir toteminiz, taktiğiniz varsa yorumlara bekliyorum. Şimdi 6 5 free spinimiz kaldı ama halen çerez niyetine şeyler geliyor. Çok güzel. Sağlam bir X çak oradan. Ver bakayım bana sağlam bir X. Ver X, bir de bonus ver. Hadi. Hadi. Küfür edeceğim şimdi. İzleyicilere saygısızlık olacak. Yani ne diyeyim ne söyleyeyim. Salak salak işler. O kadar bak şu 3x o zaman gelse de bir 3-4 bin lira vurduyduk. Hadi. Çok güzelsin be. İşte bu be. İşte bu be. 6x 4300 26 bin lirayı böyle takır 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 vurduk. Sensation yazısını gördük. Oradan adamlarımız böyle nice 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 diye bağırıyordur kesin. Güzel para kırdık ya. Bak. Tam böyle seviyordum. Bak dilimin ucuna gel dedim ki küfür etmeyeceğim. Dedim ki küfür etmeyeceğim. Paranın amına koyduk. Yani şimdi az önce söylediğim çeliştik ya. Ama güzel para vurduk be. Kardeş güzel para vurduk. 28 bin lira. Güzel. Bir bonus daha düşse şöyle bir uzatmalara gitsek hani. Gider miyiz? Gitmedik. Olsun, canı sağ olsun. Ödediğini zaten bize ödedi. Vallahi billahi çok güzel para ödedi ya.
Aa, avucum yine kaşınmaya başladı var ya. 28 bin lira çok güzel bir hareket ya. Çok güzel para ya. Buffalo'ları dans ettirdik arkadaşlar. Şimdi şöyle 1 liradan bir tık ha. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Devam edelim etmeyelim mi? Vurduğumuz aslında vurduk. Ya içimden bir ses de diyor ki devam et diyor. Dayı sen yaparsın diyor. Sen bu kasaya böyle 40'a, 50'ye, 60'a, 70'e, 80'e, 100'e. Bilemiyorum şu anda hani işte böyle oyunlarda arkadaşlar yanında biri olması lazım ki sizi tutabilsin. Ben mesela şu an ne kadar sağlıklı konuşuyor olsam da sağlıksız bir yapıya sahibim. Ben kendimi tutamayacağım. Biraz oynayacağım. Şöyle biraz arttırayım kasayı. Hani tutamayacağım kendimi. Bir iki el daha şöyle bir adrenalin yaşayacağız arkadaşlar. Bir heyecan yapacağız. Şöyle bir 20'den 160 lira bir ara ısınma yapalım. Bir ara ısınma yapalım. Ben şu kasayı istiyorum ki 40-50 bir şeyler olur mu? Bir deneyeceğim. Tutamıyorum kendimi. Bak çok oyun veriyor baba. Verirken kaçmak olmaz. Hadi bakayım. Çok güzelsin ya. Nasıl da patlıyor ya var ya. Şu an arkadaşlar siz benim yüzümü görmüyorsunuz ama şu an ağzım kulaklarıma varıyor. Harbi mutluyum. Güzel. Harbi güzel. Şimdi baksana. Ara oyunlarda 40 bin liraya taşıdık ya neredeyse. Çok güzelsin. 4 bin liraya vurduk be. Bak ara oyunlar kazandırdı bize. Harbi oyun bize kazandırdı. 40 bin liraya çıkardık. Bak dedim size. Bu kasa 50 de olabilir aslında. Bakalım bir şansımızı deneyelim. Hadi bakayım. Şöyle bir ara bonus gelse. Böyle bir ara bonus. 160 liraya bir 16 bin lira bir free spin'e girsek. Hayaller bizim. Hadi bakayım. Güzel. 672 bir çarpan ver oradan. Vermedi. Hadi bakayım. 48 lira. Yok. Şimdi onu kapat. 40 bin lira aslında hedefimize ulaştık. Hedefimize ulaştık. 40 bin lira arkadaşlar. Biz zaten kasaya şöyle bir 40 bin yapalım. Çok düz hesap oldu. Bunun altına düşmek de istemiyorum. Fazla da uzatmayacağım. Ya gönül ister de şöyle bir 50-60 bin lira olsun ama 40 bin lira düz sayı olduğu için çok fazla zorlamayacağız şansımızı. Alacağımızı aldık. Keyfimiz yerinde. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Papara numaralarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir de ekstra bir not olarak düşmek istiyorum. Bazen arkadaşlar papara numaralarınızı yazıyorsunuz ama YouTube'da çıkmıyor. Bu YouTube'da çıkmamasının sebebini ben de bilmiyorum. O yüzden arasına boşluk, tire bir şeyler koyarak yazmayı deneyin. Papara numaranızı bekliyorum. İleride arkadaşlar canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.